Yıllardır C S oynuyorum. Kendime neden bir bıçak almıyorum? Şöyle bir bıçaklara bakayım dedim de fiyatlar ne yap- Neyse dedim ya biz Zekir'le çıkarız hani çözeriz falan. Cüzdanımda yirmi dolar varmış. Neyse dedim ya bizim bir abi bankamız var, halleder. Canımız, ciğerimiz, yoldaşımız falan. Ondan da red yedik. Dedim ki iş başa düştü. Artık şuradan bir ganimeti çıkarmanın vakti geldi derken buradan da bir beş lira çıktı. Gözüme bir bıçak kestirdim.
Seni alacağım.
Benim de aklıma C S dropları geldi. Şimdi amacımız şu. Elimde şu anda üç tane Steam hesabı var. C S'nin haftalık droplarını biriktirerek hedeflediğimiz bıçağı satın almaya çalışacağız. Daha önceden biriktirmiş olduğum C S haftalık droplarında şöyle kabaca bir hesapladığımız zaman envanterimizde otuz üç dolar elli üç centlik bir itemimiz var. Kafadan hesapladığımız zaman neredeyse elli dolarımız var. Haftalık dropları topladıktan sonra da ne kadar kazandığımla birlikte hangi dropların çıktığını sizlerle paylaşacağım. Haftalık her hesaptan birer dolar düşse üç dolarımız var. Bir ayda dört hafta olduğu için toplamda on iki dolarımız var. Bizim elimizde de bir kırk dolar var diyelim. Bize gereken para doksan yedi dolar. doksan yediyi de on ikiye bölersek şu anda önümüzde bir sekiz aylık süreç var. Bu sekiz ayda sürebilir, daha da uzun sürebilir. Belki başka bir arkadaşım da drop atabilir. üç hesap değil de dört hesap olabilir, beş hesap olabilir. sekiz ayın sonunda bakacağız bakalım istediğimiz bıçağı alabilecek miyiz?